Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Far Cry 4'ün Türkçe yaması nasıl kurulur onu göstereceğim. İlk başta açıklama kısmında verdiğim linkten Far Cry 4 Türkçe yama adlı zip dosyasını indiriyorsunuz. Benim oyunum orijinal, korsanda oluyor mu bilmiyorum, denemedim. Far Cry 4'ü indirdikten sonra Far Cry 4'ün altındaki 3 noktaya tıklıyorsunuz. Ve buradan Manage kısmına geliyorsunuz. Ve buradan Properties kısmına tıklıyorsunuz. Sonrasında Installation diye bir kısım var. Oraya tıklıyorsunuz. Ve buradan Open Folder diyorsunuz. Open Folder dedikten sonra Data Win32 klasörünün içine giriyorsunuz. Verdiğim RAR dosyasının içindeki patch dosyalarını atıyorsunuz. Data Win32 klasörünün içine atıyorsunuz. Hedefteki dosyaları değiştir diyorsunuz. Ve işlemlerimiz bu kadar. Şimdi oyunumuzun testini yapalım. Bakalım Türkçe olmuş mu? Evet, şimdi oyuna girdiğiniz zaman zaten sizi İngilizce karşılayacak. Biz şimdi buradan ayarlar kısmına girip onu Türkçe yapacağız. İlk başta oyuna girdiğiniz zaman ayarlar kısmından Türkçe yapmamız gerekiyor. Settings kısmına F3'e basarak giriyorsunuz ve buradan General kısmından Game Language'yi Türkçe yapıyorsunuz. Türkçe yaptıktan sonra işlemlerimiz bu kadar. Bir daha hiçbir şey ellemenize gerek yok. Buradan alt yazıları da açmayı unutmayın, açık değilse Türkçe haline getirin. Ve işlemlerimiz bu kadar. Şimdi oyun içine bir bakalım. Oyunumuz Türkçe olmuş mu? Evet, alt yazı Türkçe.
Ajay Ghale, respond, please.
Alt yazıda herhangi bir problem görünmüyor.
Hello?
Thank you. This is Sabal. Where are you?
I don't know. Fuck. The driver's dead.
Yetenek kısmına bakmam lazım bir. Yetenek kısmına nereden giriş yapıyoruz? Heh, şuradan yetenekler. Heh, tamam, burada en azından her şey Türkçe. Burada açıklamaları falan da Türkçe bu arada. Diğer bazı yamalarda bu yeteneklerin açıklamaları Türkçe değil. Onu fark ettim. Özellikle baktık bulduk bu yamayı. Bakalım inşallah işinize yarar sizin de. Ubisoft için geçerli bir yama. Yani Ubisoft Connect'ten oynayacak olan varsa <clears throat> oradan yapabilir. Epic Games'te ve Steam'de denemedim. Onları bilmiyorum ama deneyip de öğrenebilirsiniz siz de. Bir şey kaybetmezsiniz. Oyun dosyalarını doğrularsınız en kötü olmazsa. Umarım video işinize yaramıştır. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi her şey Türkçe. Hoşça kalın.